1 kilo et döner 3000 lira.
Benim işim döner. Ben dönerciyim. Benim dönerim sulu oluyor, sulu.
İçine ya.
Zaten sulu olmadı mı döner güzel olmuyor. Dönerimi yemeyen gerçekten İstanbul'da döner yedim demesin. Bu döneri herkesin yemesi lazım.
Şöyle oh.
Afiyet olsun.
Döner deyince de bende akan sular durur. Dana kuzu karışık böyle et döner yapıyor. 4-5 kişi geldin, öyle söylersin 1 kilo. Yanında salatası gelir, soğanı gelir, patatesi gelir, her şeyi gelir. Hani o özlediğimiz döner var ya, buram buram et döner. Tam olarak onu yiyorum şu anda. Kendinle baş başa döner date'ine çıktın. O zaman kiloluk söylemeyeceksin. Şöyle bir porsiyon söyleyeceksin. Porsiyonda da pilav, patates, domates, turşu, soğan bu şekilde servis ediliyor. 100 gramı da 300 lira şu anda. Böyle yağı, aroması, her şey o kadar dengeli ki. Maltepe Çarşı'da Dönerci Şefik Usta mutlaka ama mutlaka listenizde olsun. Bu döner için gelinir.